Arkadaşlar merhaba. Ben Poyraz. Bugün top oynuyoruz.
Ben gözüküyor muyum?
Topum falan düştü. Elleme, elleme, elleme. Düşebilir. Telefon. Zor koydum.
Ben gözüküyor muyum?
Bakayım. Bakayım. Yok, gözükmüyorsun. Rahat değil mi?
Ben de izleyici olayım mı?
Benim hap kutum oradaydı.
Olur. Tabii videoyu durdurmak istiyorsan.
Ya böyle şey kutusu var ya.
Evet. Kendim, kendimi
Bizde zorla bir şey yok.
Hap kutusu.
tanıtayım mı?
Bunu ben ne kadar arayayım, kaç ne zamandır.
Kendimi tanıtayım mı?
Kanıt. Tablete dokunma. Tablet düşer.
Arkadaşlar ben de izleyiciyim. Şimdi şuraya oturacağım. İzleyeceğim bakalım kaç gol atabilecek kardeşim bu arada. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Tamam. Dışarıda zaten bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
He he.
Şurası olur mu abi?
Bunu ne yapayım biliyor musun? Sabah hapları yarım içeyim ya.
Hayır. Oh, son anda.
Yarısını içine koyayım kaybolur.
Arkadaşlar.
Daha dur.
Ben de şöyle kameranın yanına oturuyorum.
Kameranın yanına oturma. Sen. Allah. Biz arabanın plakasını gösterme. Şuraya otur. Dikkat et.
Kameraya gözükmek istiyorum.
He. Gözükmek istiyorsan.
Böyle bunalınca benim kanım bulanıyor.
Heh, burada otur bakayım. Gözükebiliyor musun? Tamam.
İzleyeceğiz arkadaşlar. Ne yapıyorsun?
Hayır.
Şimdi arkadaşlar ne zaman evleneceğimi yapacağım. Ne zaman evleneceğim? Tamam, ben ben bari. Abi kameramdan seni görüyorum.
Ha buradan şut çekeceğim.
Babi.
Of, tam gitti.
Bir
Döndük. Şaka şaka.
Şimdi
Ama çukurda düşmesin de.
şıkır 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 şıkır.
Oh.
Efendim.
Tam vurdum ha.
Ah, patı, patı.
Öyle mi?
Arkadaşlar ben top alıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Çok susadım. Oha, top çatıya gitti. Heh. Nerede o?
Poyraz. Arkana bak.
Efendim. Baktım.
Geri gidiyor. Bak. Havluya falan araba havluya gelmesin. Bak tamam mı?
Ha.
Abi. Ben videoda gözükmüyorum.
Oo, tam isabet. Hadi be, tam kafasına gidiyordu.
Ya abi.
Efendim. İşitmedim.
Arkadaşlar videoyu durduruyor.
Arkadaşlar geri geldim. Ben bu videoyu geri birleştiririm. Ya.
Anne.
Ne oldu?
Anne. Poyraz abim beni dövüyor.
Dövüyor. Ayrıca o da benim tabletimi karıştırıyor.
Ne diyeceğim de güneşte tabletini tutmasam ben bunu tutayım. Orta parmak yapar. Topu ta kameranın yanına.
Sana şunu çekeyim mi?
Arkadaşlar ben sandalyemi kamera dışına koyuyorum.
Elleme tableti, elleme.
Kamera düştü.
Arkadaşlar özür dilerim. Bilmeden attım. Öyle bir isabetle attım ki ışık yok lan. Hı. Öyle bir isabetle atmışım ki biraz kötü gitti. Hadi bay bay arkadaşlar.